Evet dostlar, cümleten selamun aleyküm. Güvenlik Turgay kanalına hoş geldiniz. Şimdi öncelikle konuyu bilmiyorum. Direkt video kendi kendine başladı, anlamadım. Vardır bir hayırdır deyip giriş yaptım. Şimdi öncelikle kanalımıza abone olmayı ve lütfen izleyenlerin sayısını çoğaltmayı, bu konuda bana destek olmayı ihmal etmeyin. Çünkü ne kadar çok destek olursanız, ne kadar çok arkadaşınıza önerirseniz o kadar çok kişi izler ve o kadar çok kişiye de YouTube bunu önerir. Ve bir süre sonra bizim için de bir kazanç olmaya başlar bu iş. Şimdi konumuz şu olsun. Bu şimdi biliyorsunuz güvenlik mesleğinde birçok yerde iş bulmak mümkün. Şu an en çok eleman aranan sektörlerden bir tanesi güvenlik işi. Sadece ve sadece şartları size uymadığı için iş bulamıyor olabilirsiniz. Yoksa yüksek maaş, düşük maaş derken eninde sonunda maaşlar ve iş kapıları açık. Şimdi sadece başımıza yeni gelen bir olayla alakalı aslında bir bilgilendirme yapayım. Şimdi bir arkadaşımız buradaki çalışma düzeniyle alakalı ya da kendisiyle alakalı. Tabii ki bu seçenekler, şimdi beni dinlerseniz farklı anlatırım. Onu dinlerseniz farklı anlatır. İşten ayrıldı. Ani bir kararla ben yarın işe gelmeyeceğim dedi. Çok ciddi, hızlı bir istifayla işi bıraktı. Fakat daha sonra bir hafta olmasına rağmen şimdi ayrılırken ayrılma kararını bana söylediğinde ben kendisine dedim ki önce işini ayarla, ayrılacaksan da ondan sonra ayrıl. Şimdi yılların vermiş olduğu bir tecrübe var dostlarım. Çünkü ben ne zaman işimi ayarlamadan işten ayrılıyor olsam hep zarar gören ben oldum. Bir maaş, iki maaş içeri girdim. Sonra o açığı kapatmak için türlü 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 çileler çektim. Bunu bildiğim için özellikle ona dedim ki bak madem böyle bir karar verdin, Kendi kararındır. Eyvallah. Ayrılmanı istemem. Ama ayrılacaksan da bir işini ayarla. Karşı tarafa da de ki ben atıyorum ihbar sürem var benim 14 gün. Ayın birinde neyse başlarım işe. De bugün ayın 14'ü. Ona göre de işi burası da yardımcı olacaktır sana. Hem de burası sana yerine bir personel bulacaktır. Yani iki tarafı da sıkıntıya sokmamış olursun. Hem kendin sıkıntıya girmemiş olursun. Yok ben yarından itibaren gelmeyeceğim kararını söyledim. Sen bilirsin. Şirket her zaman eleman bulur. Nitekim de öyle oldu. 2 gün izin yaptık. Üçüncü gün gündüze geldiğimizde, yani ilk gündüzümüze geldiğimizde yeni bir arkadaş işe başladı. Fakat o işten çıkan arkadaşımız maalesef hala iş arıyor. Yani sen piyasada nasıl olsa bir sürü iş var diye bir plan yapabilirsin. Ama şimdi iş gönderiyorum mesela WhatsApp'tan atıyorum birkaç proje. Bunun maaşı az, bunun şartları güzel değil. Ne arıyorsun abi sen? Onu beğenme, onu beğenme. Artık ben göndermiyorum. Yani kendi düşünsün. Bu ona iyilik olarak yansır diye düşünüyorum. Çünkü benim gönderdiğim hiçbir şeyi beğenmiyor. İş arayan bir adamın <clears throat> çok seçici olmaması gerekiyor. Özellikle ani kararla işten çıktıysan. Arkadaşlar iş arayacaksanız mevcut işinizi bırakmadan arayın. Güzel bir teklif geldiğinde en azından değerlendirebilin. Öbür türlü ya ben ayrılayım eninde sonunda bulurum dediğiniz zaman ortada kalıyorsunuz. Yıllarca bu sıkıntıyı yaşadım. Eh dedim ya sizle mi uğraşacağım? Sadece güvenlik sektöründe değil yani geçmiş hayatımdaki diğer sektörlerde de yani sizle mi uğraşacağım dediğim birçok problemde benle uğraştılar. Olmadı, iş bulamadık. Boyun dediler, kilon dediler, yaşın dediler. Gözünün altındaki morluklar dediler. Ne kullanıyorsun dediler. Hapçı mısın dediler. Yani dediler de dediler, anlatabiliyor muyum? Her gün herkes sizi beğenmek zorunda değilsinizdir. Saçınız yoktur. Bakın, saçları döktük. Saçınız yoktur. Amir sizi çalıştırmak istemez. Şaka gibi ama böyle şekilci insanlar artık. Şirketler şekle önem veriyorlar. Bir saniye bakalım şu araba tanıdık mı? Tanıdık, açtı.
Hayırlı geceler, sağ olasın. Bu arada şu anda saat 3.30. Gecenin 3.30'u. Dolayısıyla mesai devam ediyor. Şimdi size tavsiyem, lütfen işinizi bulmadan işten ayrılmayın. İşinizi ayarlayın, ondan sonra kral sizsiniz zaten. Şirketler CV toplarlar. Eninde sonunda birini ararlar ve bulurlar. Birini bulamasalar da 3-5 gün içinde eninde sonunda birileri gelir. Hemen biri olmasa da. İlla yedekleri vardır. İlla o kişinin yerine koyacakları birileri vardır. Dolayısıyla zarar gören her zaman için siz olursunuz. Lütfen buna dikkat edin. Birinci konumuz bu olsun. İkinci konumuz da uzun zamandır bahsetmediğimiz konulardan biri olsun. Güvenlikle alakalı yine başımıza gelen arkadaşlarımızın da bize arayıp böyle bir olay oldu, ne yapmam gerekiyordu diye sordukları olaylardan bir tanesi. Şimdi dostlarım, daire listesinde size bulunduğunuz yerde bir daire listesi verilir. Bu daire listesinde kim oturabilir, kim giriş yapabilir ve kim daireye giriş hakkına sahiptir bilgileri vardır. Örnek veriyorum. Z blok daire 15'te 5 kişinin adı vardır. O 5 kişinin adından itibaren 6. kişi daireyi arayıp haber vermeniz gereken kişidir. Bu kişi annesi olabilir, babası olabilir, karısı olabilir, eski karısı olabilir, çocukları olabilir. Yani daire sakini 5 kişinin adını yazdırmıştır ama bu kişinin içinde, bu listenin içinde karısı yoktur. Ya olur mu öyle şey? Olur dostlar, olur. Başımıza her gün gelen olaylardan bir tanesi. Temizlikçisini yazdırmış, şoförünü yazdırmış, kendini yazdırmış, iki tane çocuğunu yazdırmış ama karısını yazdırmayı unutmuş adam. Dolayısıyla haliyle başınıza gelecek olay şu: kadın gelecek size diyecek ki ben bu dairede oturuyorum. Diyeceksiniz ki kartınız var mı? Hani kart basarak geçin. Ya da parmak okumalı sistemse parmağınızı okutun. Ya da yüz okumalı sistemse yüzünüzü okutun. Ya bunlar bende yok. O zaman siz bizim için misafirsiniz. Ya iyi de benim her gün arabayla girdiğimi görüyorsun.
diyebilir. Evet, görüyorum ama sizin parmağınızı ya da kartınızı basma zorunluluğunuz var. Dolayısıyla parmağınızı okumuyorsa ki listeyi kontrol ettiğimde adınız yok. Dolayısıyla her gün plaka sistemi arabayı tanıyor ve içeri alıyor ve siz bu arabanın içinde oluyor olabilirsiniz. Ama benim için siz bir misafirsiniz. Ya ben karısıyım, evet olabilir. Annesiyim, olabilir. Ben babasıyım, olabilir. Dostlar, insanlar annesini, babasını ya da akrabalarını görmek isteseler, daireye girişlerine müsaade etseler, listeye adını yazdırırlar. Çok zor bir şey değil. Gidecekler yönetimlere. Diyecekler ki Turgay Demirtaş bu daireye girebilir. Turgay Demirtaş bu saatten sonra bu daireye girebilir dedikten sonra o daireye girişi var artık Turgay'ın. Ama yazdırmıyor. İşin garibi taşınalı da bir yıl olmuş. Yani bir yıldır yazdırmamış. Şimdi mesela örnek veriyorum. Annesi geliyor, diyor ki ben annesiyim. Diyorum ki hanımefendi olabilir, aramam gerekiyor. İyi de her zaman giriyorum. Benden önceki arkadaşım tanıyor ve alıyor. Yanlış. Tanıyıp almak kadar büyük bir hata yok. Yani daire sakinini tanıyor olabilirsiniz ama daire sakinini içeri alabileceğiniz anlamına gelmez. Ondan sonra yukarıdaki dairedeki arkadaş müsait olmaz. Ne bileyim başka biri vardır yanında. Dolayısıyla der ki sen annemi niye yukarı gönderdin? Anneniz yani kapıda mı kalacak? Ya sana ne arkadaşım, yazdırması girmesi gerekse ben zaten yönetime gider yazdırırım diyorlar. Çok net. Biliyorlar ve söylüyorlar. Ama öbür türlü ne oluyor biliyor musunuz? Almadığınız zaman daire sizi arıyor. Diyor ki ya annem gelmiş kapıda niye bekletiyorsun diyor. Neden biliyor musunuz? Sırf annesine bunu gösterebilmek için. Sırf annesine ya bak ben aradım, güvenliğe fırça attım anne sen rahat ol diyebilmek için arıyor ve diyor ki annem gelmiş, annemi neden almıyorsunuz diyor mesela. Aslında öbür taraftan aldığınız zaman da size dönecek. Annesi gittikten sonra diyecek ki annemi niye aldın? Kime sordun da aldın? Diyecek. Buna çok emin olabilirsiniz. Onun haricinde kesinlikle ve kesinlikle listede adı yoksa o kişi dairenin, yani ev sahibi de olsa, dairenin sahibi de olsa, Dairenin annesi de olsa, babası da olsa o dairede yaşayanın, karısı da olsa, kocası da olsa, listede adı yoksa aramak zorundasınız. Aksi takdirde yukarıdan bir telefon gelir. Biri kapımı zorluyor. Lütfen gelin bu kadını buradan, bu adamı buradan çıkartın. Evet, başımıza gelmiyor mu? Tabii ki geliyor. Yani şu an çalıştığım yer için söylemiyorum. Geçmiş tecrübelerime binaen anlatıyorum bunları. Ondan sonra o insanı dışarı çıkaracağım diye uğraşırsınız. Kadınsa dokunamazsınız. Dokunduğunuz zaman adınız başka bir şeye çıkar. Sen bana nasıl dokunursun diye feryat figan eder. Tutup atsanız suçlusunuz, atamazsınız. Dolayısıyla karşınızdakini de rencide etmeden onu çıkarmanız gerekiyor. Mesela daha önce çalıştığım yerde başıma gelmişti. Daire sakini sevgilisi var. Her gün görüyorum, her gün yanında görüyorum, her gün yanında görüyorum. Bir gün kadın geldi. Normal giriş yaptı. Ben de içeri aldım kadını. Daha sonrasında kadın içeri girdi. Daire sakini aradı, dedi ki bu hanımefendiyi alın, ben artık bu hanımefendiden ayrıldım, almayın içeri. Yani ayrılıyor, bunu bize söylemiyor. Ama bir de suçluymuşuz gibi. Sonra benim aldığım öğlendi. Tanıdığım da bir daire sakini dedi ki Turgay bir daha almayalım bu hanımefendiyi. Tamam, kadını dışarı çıkardık. Biraz zor oldu ama çıkardık. Çünkü feryat figan ediyor. Kapıları yumrukluyor, asansörü yumrukluyor kadın. Vursan çok net söylüyorum olmaz. Kolundan tutsan bir tarafın vararsa uğraşacaksın. Başa bela yani anlayacağınız. Daha sonrasında 3 gün sonra tekrar kol kola içeri giriyorlar. Ondan sonra bana dönüyor, dedi ki Turgay biz barıştık, alabilirsiniz. Ben de dedim ki bu saatten sonra almam. Çok net söylüyorum. Siz varsanız yanına girer. Siz yoksanız her seferinde ararım. Bu iş çocuk oyuncağı değil demiştim daire sakini. O da beni şikayet etmişti. Ama benim yaptığım doğru tabii ki. Bu kadar. Yani anlaşıldığını düşünüyorum konunun. İki tane konunun üzerinden geçmiş olduk. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selametle. Lütfen kendinize zulmetmeyin. Kararlarınızı doğru düzgün kararlar verin. Fevri kararlar vermeyin. Ondan sonra yazık günah uğraşır durursunuz. Allah'a emanet olun. Biraz yorgunum, kusura bakmayın. Gecenin saat dediğim gibi 3.30, 3.42 olmuş. Artık gecenin yorgunluğu dalımıza bindi. Dolayısıyla enerjik olmadığım için lütfen hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi geceler. Görevde olanlara da hayırlı görevler diliyorum.